Evet sayın seyirciler, Zeytinlik Saint Germain Black Jack maçı başladı. Başarılar diliyoruz her iki takıma da. Zorlu güzel bir maç bizi bekliyor. Serbest vuruş kullanacak Şahin. Kullandı. Orada Nezir aldı topu rahat bir şekilde. Ünal. Ömer kontrol edemedi. Ömer dokundu sonrasında az farklı dışarıda. Gole çok yaklaştı Black Jack. Yine bir hata. Ahmet. Eşref aldı topu. Eşref verdi Kadir. Kadir içeriye doğru dışarıya gönderiyor, out. Ahmet kullanacak korneri. Feyyaz'dan sekti top. Şimdi Şahin aldı orada topu. Tekrardan Şahin. Rüzgar şiddetini arttırıyor. Ömer. Top orada hala King Power'da. Haşim kapattı orada. Şimdi hızlı hücum şansı. Kadir sıyrılamadı. Mustafa uzaklaştırıyor, gelişi güzel. Ahmet saklıyor topu. Verdi Mustafa. Mustafa uzun bir top içeriye doğru, Ömer beklemiyordu. Sonrasında Süleyman kornere gönderiyor. Korner kullanıldı. Bir voley orada Ünal'dan. Dışarıda Eşref, Feyyaz, Cihan. Cihan tellerde saklıyor topu. Ünal aldı. Güzel hareketler Ünal'dan. Pası hatalı. Şimdi Eşref. Eşref mükemmel sıyrıldı. Sonrasında Haşim vurdu. Defanstan döndü. Şimdi Ömer'de top. Orada Süleyman çok iyi yattı. Tekrardan Ömer tersi Ahmet'e. Top kaygan. Yağmur şiddetini arttırmaya başladı. Oradaki müdahaleye faul dedi hakem. Ahmet. Şahin. İyi pas Ömer. Tekrardan Şahin. Korner. Defansın müdahalesi yerinde orada. Korneri Ömer kullanacak. Yerden Şahin'e gönderdi. Şahin saklıyor topu. Eşref aldı. Eşref de top hala. Kaybetmedi topu. İki kişinin arasına daldı Eşref orada. Vurabilirdi Ömer. Ömer az farklı dışarıda. Eşref. Feyyaz. Feyyaz. Pis burun vurdu orada dışarıda.
Evet, hakem işareti verdi. Bıraktılar Şahin'e. Şahin vurdu. Dışarıda Kadir yüksek gönderdi. Ünal dokunamadı. Cihan geriye döndü Feyyaz. Feyyaz iyi sıyrıldı. Ünal'dan yerinde müdahale orada. Feyyaz koştu tekrardan ama Şahin kaybetmedi topu. Şahin üçe ikiler. Ahmet dar açıdan mükemmel bir kurtarış Nezir'den. Haşim iyi döndü. Verdi Eşref. Eşref mükemmel sıyrıldı iki kişinin arasından. Eşref. Orada koluyla bir müdahale var Eşref'e. Serbest vuruş. Evet, tehlikeli bir nokta, topun gerisinde Eşref var. Hakem işareti verdi. Eşref. Yerden ve gol! Defans uydu orada. Büyük hata, Eşref'in golü, tebrik ediyoruz. bir sıfır oldu durum. Şahin. Eşref'in golüyle bir sıfır önde Zeytinlik. Ünal. Topu çaldılar Kadir. Orada Mustafa'dan çok kritik müdahale. Mustafa. Şahin. Bir önceki pozisyonda Şahin'e yapılan müdahale faul. Mükemmel bir frikik Şahin'den. İnanılmaz bir frikik. bir bir oldu durum. Tebrik ediyoruz Şahin'in golü. Şahin. Ahmet. Ahmet verdi Şahin. Çizgide. Sıkıştı orada bir vuruş. Nezir kurtardı. Kadir tek başına. Eşref boş terste. Kadir dikine ilerliyor. Sıyrılmak istiyor iki kişiden. Kapattılar Kadir'in önünü. Şimdi Emrah iyi sıyrıldı. Pas hatalı Eşref. Süratlendi. Eşref. Eşref vurdu. Kaleci ikinci pozisyon. Cihan Eşref'e, Eşref bomboş kaçtı. Bu pozisyonları arayabilir Zeytinlik. Cihan uzaklaştırdı ama top Ömer'de. Şimdi Şahin. Şahin'in pası Ahmet kaçtı. Ünal. Mustafa vurdu kafayı. Tekrardan Ünal. Uzaklaştırdı.
Şahin. Şahin kaçtı. Eşref. Ünal aldı topu. Ahmet. Tekrardan Ünal. Biraz geç kaldı. Kadir aldı topu. Kadir terse Feyyaz. Feyyaz'ın topuk pası Eşref. Eşref devam ediyor, yıkılmadı. Kadir. Mükemmel paslaşmalar Kadir Eşref'e biraz gerisinde kaldı. Çok iyi gelmişti Zeytinlik. Şimdi Ünal. Ünal iyi sıyrıldı. Ünal'ın pası Ahmet'e. Ahmet terse gönderemedi. Tekrardan Ahmet. Ünal. Faul. Ünal'a yapılan müdahale faul. Evet, Ömer'in golüyle üçüncü golünü buldu Blackjack. Tebrik ediyoruz Ömer'i. Yağmurdan dolayı kayda almakta zorlanıyoruz sayın seyirciler. Maalesef kayda alamadık Ömer'in golünü. Tekrardan tebrik ediyoruz Ömer'i. Şimdi tekrardan Ömer. Ömer'den Şahin'e doğru. Şahin içeriye doğru, Nezir iyi uzaklaştırdı. İkinci pozisyon Nezir mükemmel kurtardı. Şimdi Şahin. İçeriye doğru korner. Evet, korner kullanılacak. Şahin bekliyor. Şimdi Ahmet yerden ve gol! Ahmet'in golü. Tebrik ediyoruz. Şahin yüksek gönderdi. Defans uzaklaştırdı. Şimdi Haşim. Haşim. Eşref'e doğru Şahin'den kritik müdahale. Ahmet araya doğru ortaya. Ömer dokundu. Şahin. Ömer gelişine vurdu Nezir. Eşref var topun gerisinde. Süleyman da geliyor. Bir şut. Cihan yakaladı orada topu. Out. Ve ilk yarı bitiyor. İlk yarıyı Blackjack dört bir önde kapatıyor. Tebrik ediyoruz. İkinci yarı başladı. Şahin'e doğru uzun bir top. Şahin içeriye doğru gönderdi. İlhan'ın gerisinde kaldı top. İlhan girdi ikinci yarıda Blackjack'te. Out. Evet, korner, özür dileriz. Şahin kullandı korneri. Kadir uzaklaştırdı. Kadir hiç varlık gösteremedi bugün. Şimdi Eşref. Feyyaz. Haşim.
Haşim'den Kadir'e, Kadir'den Eşref'e doğru. Cihan yakaladı. Eşref. Kadir. Eşref içeriye doğru. Kaleci Emre'de kalıyor top. Hemen yerden verdi Şahin. Şahin'den mükemmel bir pas. Emre. Tek pas. İlhan'ın biraz gerisinde kaldı. Yavaş bir pas. Kadir. Güzel hareket bıraktı Eşref. Eşref araya doğru Mustafa bu uzaklaştıramadı. Kornere çıkıyor top. Korner kullanıldı şimdi. Haşim kaleyle karşı karşıya tekte vurmadı. Evet, orada Şahin'in yüzüne bir müdahale var. Şahin'in Feyyaz'ın yüzüne yaptığı bir müdahale var. Serbest vuruş, endirekt serbest vuruş. Emre uzaklaştırdı. Haşim aldı şimdi topu. Sonrasında kaptırdı Ömer. Sağda boşluk var, Ömer ve veremedi bir türlü oraya. Gole çok yaklaştı Black Jack. Feyyaz. Kadir. Tekrardan Kadir. İçeriye doğru. Korner. Kadir. Feyyaz yükseltti. Emre çıktı, hemen aldı. Eliyle verdi. Ömer. İlhan vurdu. Nezir uçtu. Korner. Korner kullanıldı. Mustafa'nın biraz arkasında kaldı top. Şimdi Kadir. Tekrardan Kadir. Araya doğru geçmedi. Haşim'den Kadir'e. Eşref. Topu çaldı. Ömer. Ömer süratli. Ömer hızlandı, vurdu. Ayağına oturmadı top. Eşref soluna çekti. Eşref yerden dışarıda. Eşref. Eşref sıyrıldı. Yerler çok kaygan. Eşref mükemmel hareketler. Üç kişi basıyor Eşref'e. Bıraktı Kadir. Kadir uzaklardan iyi vurdu. Az farklı dışarıda. Yine kaybedilen bir top Zeytinlik adına Ömer. İyi pas. Şahin, Nezir. Mükemmel bir kurtarış. Mükemmel bir kurtarış Nezir'den. Takımının en iyisi bugün Nezir. Şimdi Eşref. Eşref üç kişinin arasında kaldı. Gol. Eşref vurdu, barajdan döndü Süleyman. Vurdu, yine barajdan döndü. Haşim içeriye şişirdi topu, olmadı. Şimdi Ömer. Emrah. Emrah vurdu dışarıda. İçeriye doğru Cihan. Haşim şişirdi yine topu. Defans uzaklaştırdı.
Şimdi Şahin. Feyyaz'ın müdahalesi yerinde Haşim. Haşim tekrardan Kadir. Kadir orta içeriye bir kafa. Dışarıda çok iyi orta Kadir'den. Evet, Kadir'i vuracak. Vurdu dışarıda. Şahin. Şahin içeriye doğru mükemmel orta, mükemmel bir gol. Şahin inanılmaz bir orta açtı Ömer'den. Güzel kafa. Tebrik ediyoruz. Çok iyi bir gol. Feyyaz sıyırdı. Şimdi Eşref aldı topu. İlhan sıyrılamadı. Ömer. Ömer'den Şahin'e içeriye doğru kaçtı. Eşref uzun gönderdi. Defans uzaklaştırdı. Sonrasında Emre. İki yumruk. Süleyman kurtardı topu. Eşref. Mustafa'dan yerinde müdahale Feyyaz. İlhan topu almak istiyor. Hakem topu Zeytinli'ye verdi. Evet, Eşref var topun gerisinde. Eşref'ten Süleyman'a. Süleyman yerden geçmedi. Şimdi Şahin. Şahin'den sağ, sağ tarafa Emrah. Emrah içeriye doğru. Kadir'den yerinde müdahale. Cihan aldı tellerde topu. Verdi pasını Feyyaz. Müdahale faul. Araya iyi pas Feyyaz içeriye doğru. Şimdi Kadir vurdu. İlhan'dan arda arda iki kritik müdahale. Şahin'den Şahin'e güzel bir ara pası. Şahin arayı düşündü. Kestiler. Şimdi Kadir. Eşref. Araya doğru geçmedi. İlhan taşıyor topu. İlhan taşıdı topu, bomboş izledi Zeytinlik defansı. İnanılır gibi değil sayın seyirciler. İlhan'ın golü, tebrik ediyoruz.
Eşref rahat bir oyun sergiledi bu dakikaya kadar Black Jack. Bireysel bir şeyler üretmeye çalışıyor Zeytinlik sürekli. Takım halinde bir şey üretmeye çalışmıyorlar. Eşref'te yine top. Eşref geriye, Haşim vurdu. Dışarıda Eşref yerde, umarız ciddi bir şey yoktur. Ömer. Ömer! Çok iyi kontrol, çok iyi gol Ömer'den. Black Jack artık maçı kopardı. Son dakikalar zaten maçta. Tebrik ediyoruz Ömer'in golü. Eşref. Cihan. Eşref. Kapattılar önünü. Haşim. Ünal aldı topu. Ömer. Tersten İlhan bindirdi, ona pas. üçe iki. Defans geri dönmedi Zeytinlik'te. İlhan. Şimdi Ömer topla karşı karşıya. Bir şut orada Ünal'dan dışarıda. Haşim döndü yüzünü. Verdi Kadir. Kadir'den Eşref'e. Tekrardan Kadir. Kadir sıyrıldı içeriye doğru. Korner. Disiplinden çıkmıyor hiçbir şekilde. Black Jack defansta özellikle. Şimdi Cihan. Orada mücadele sürüyor. Korner. Değil, out.
Abi bu değil, bu değil.
İçeriye doğru kapattılar. Nezir. Haşim. Eşref. Kadir. Mustafa orada duvar gibi duruyor bugün. Ömer çok iyi sıyrıldı. Solda İlhan var. Ömer İlhan'a. İlhan kontrol etti. Feyyaz tek başına mücadele ediyor. Ömer ve gol. Ömer'in golü, tebrik ediyoruz sayın seyirciler.
Sayamaz. Senin golünü sayamaz.
Emre kullanacak kale vuruşunu. Şimdi İlhan. İlhan'dan Ömer'e. Ömer araya doğru dışarıda.